Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde query'den bahsedeceğiz. Yalnız query kısmı inanın hani çok uzun bir kısım, çok meşakkatli bir kısım. Yani videoya çekmeye kalksam herhalde tamamını anlatmam 10 saat, 12 saat alır herhalde. O yüzden ben genel olarak nasıl yapacağınızı, nereden kaynak alacağınızı, genel olarak hani query'ler hakkında biraz bilgi edineceğiz. Zaten bu videoyu izledikten sonra kendiniz hani çorap söküğü gibi devamı gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle yazının altına bütün query'ler hakkında bilgileri yazmak istemiyorum. Neden yazmak istemiyorum? Çünkü WordPress güncelleme yaptığında bu query'ler değişebilir. Yeni bir parametre gelebilir. Yeni bir, daha doğrusu eski bir parametre kalkabilir, değişebilir, isim değişebilir. Her şey olabilir. O yüzden bakmanız gereken, kaynak almanız gereken Codex, WordPress'in Codex sitesinde Class Reference WP Query sayfası olacak. Bunu zaten Google'da WP Query diye yazdığınızda çıkıyordur. WP Query diye yazdığınız anda zaten ilk başta o çıkıyor. Zaten sayfanın PageRank'ın 6 olmasından ne kadar önemli bir sayfa olduğunu da anlarsınız. Bu sayfaya genel olarak şöyle bir göz gezdirelim. Standart bir WP query'si gösteriliyor burada. Şurada da aynısı var. Ne yapıyor bir bakalım. Bir array'e göre, hani bir diziye göre, verdiğimiz bir değere göre query'yi çekiyor. Buraya asıl anlatacağımız kısım zaten burası şu anda. Bunu da the query'yi have post, yani postu varsa UL açıyor. Ondan sonra her post için while the query have post, the query post, li açıyor, title'ı basıyor, li'yi kapatıyor. Bir sonraki post için li açıyor, title'ı basıyor, li'yi kapatıyor. En sonunda query bittikten sonra, query'de çektiği bütün postlar bittikten sonra UL'yi kapatıyor. Ve WP reset post data yapıyor. Bunu neden yapıyor? Bu da loop'un bittikten sonra diğer sayfa içindeki diğer query'lerle çakışmasın diye en sona da bu ekleniyor. Şimdi bu zaten standart bir kısım. Hani bunun içinde li olur, div olur, işte title basarsanız, yok thumbnail basarsanız bu ayrı bir olay zaten. Bizim anlatacağımız kısım bu. Şu an burada 5 karakterlik bir şey gibi gözükse de dediğim gibi çok uzun bir konu. Postları çekmek query. Query'de hani bir örnek verirsek mesela şöyle author parametrelerine girelim. Bakın her parametreyi zaten şu sayfanın sağından görebiliyorsunuz. Yazar parametresi, kategori, tag, taksonomi, search parametre, post page, şifre falan filan gidiyor. Şimdi mesela author parametresine bir bakalım. Author parametresi nedir? Örneğin author ID'si 123 olanların, daha doğrusu ID'si 123 olan yazarın postlarını çek diyor burada. Hani şu şekilde query'yi şöyle yaparsak Şunu da şöyle değiştirirsek. Şu kodu sitenize koyduğunuzda author ID'si 123 olan kişinin postlarını çekiyor ve bir liste item olarak basıyor. Biraz daha değiştirelim. Author yerine author name olabilir. Burada direkt kullanıcı adı girebilirsiniz. Daha da değişiği author virgülle ayırabilirsiniz. Hani ID'si 2 olan, 6 olan, 17 olan gibi. Atıyorum buraya adminlerinizin kullanıcı ID'lerini verdiğinizde sadece adminlerinizin yazdığı yazılar gözükebilir. Her neyse, bu böyle devam ediyor. Başka bir örnek vereyim. Kategori parametreleri var. Kategorisi 4 olan postları çek. Kategori name. Şimdi cat yazdığınızda buraya ismi yazamazsınız. Buraya ID yazacaksınız. İsmi yazmak istiyorsanız kategori name oluyor. Kategori name'i staff olan postları çek. Kategori 4. 4 ID'si 4 olan kategorideki postları çek gibi birçok örneği var. Hani kategori name mesela kategori name'i staff ve news olanlar. Hani ikisini birden çek. İşte 12'de 24, 34'te 56'da olanlar haricindekileri çek gibi çeşitli query'ler oluşturabiliyorsunuz. Mesela tag ile ilgili cooking tagı verdiğimiz postları çek. İşte tag ID'si olarak 13 hangisine denk geliyorsa tag ID'si 13 olan ve bu postlar, yani tag ID'si 13 olan ID neyse, tag neyse o tagı verdiğiniz postları çek. İşte virgülle ayırabilirsiniz tagları. Bu yani uçsuz bucaksız bir konu dediğim gibi. Şimdi şurada benim bahsetmek istediğim mesela bir single taxonomy query'si. Mesela şurada şöyle şurada gösterelim. Şimdi bu query'miz dediğim gibi şu args'a göre gidiyor. Bu args'ı da şu şekilde belirliyoruz. Bir array verdik. Burada ne demiş? Post type'ı post olan, yani yazıları çek. Ama taxonomy query'si şu olacak. Array vermiş. Array'in içinde bir array açmış. Demiş ki people taksonomisi hani standart WordPress'te ya kategori olur ya tag olur. Ya ayrı bir taksonomi açmış people diye. People taksonomisi Bob olan postları çek oluyor bu. Veya daha değişik bir query bakalım şuradan. Şurada direkt çok karışık olan bir tane vardı. Bunu örnek olarak göstereyim ve hemen hemen her şeyi kullanmış burada zaten. Şimdi burada ne yapmış? Dediğim gibi şurada yine query'yi çekiyor args'a göre. Args neymiş? Array. Array açmış, demiş ki post tipi post olacak. Ha. Öncelikle sadece postlardan çekeceğim. Bu kesin. İkincisi taksonomi query'si bu array olacak. Bu array ne?
Relation'ı or olan, yani ya bu ya bu. Hani buna uyan veya buna uyan postlar olacak diyor. Buna uyan postlar ne? Kategorisi, taksonomiye kategori vermiş. Kategorisi quotes olan postlar veya şuna geldik. Relation'a burada and vermiş. Yine iç içe iki tane array açmış. Ne demiş? Post formatı, post format quote olan veya kategorisi wisdom olan. Yani bu şimdi direkt zoruna girdim ben ama şurada yani özetle burada ne dediğini söyleyeyim size. Şunu biraz fazla gitmiş. Şöyle yapalım. Size burayı tercüme edeyim. Post tipi post olup, tamam mı? Kategorisi quotes olan veya taksonomi post formatı quote olup da kategorisi wisdom olan postları çek. Hani iç içe burada array verebildiğinizi göstermiş. Daha basitinden bir örnek vereyim isterseniz. Bu biraz karışık oldu. Şöyle yapalım. Bir query çektik. Neymiş bu query? Post tipi post olan. Yani yazılar içinden. Kategorisi quotes veya post formatı post format quote olan postları çek. Or. And derse buraya ne olur? Kategorisi quotes olacak. Post formatı da quote olacak. Yani iki şeyi de sağlaması lazım. Hem bu hem bu olanların postu olan postları çek gibi oluyor. Şimdi başka bir örnek verelim. Mesela bakın burada show post page by ID var. Hani array'e direkt P verip page'in ID'si olabilir. Veya page ID de denilebiliyor buna. Post'un adı, hani kısa slug'ı olabilir. Veya page name de olabiliyor. Şöyle diyeyim. Post olduğunda post'un ID'sini 7, page'in ID'sini page ID olarak veriyoruz. Aynı şekilde post'un slug'ını yazmak istersek name, page'in slug'ını yazmak istersek page name. Kendinize özel bir post tipiniz varsa, atıyorum filmler olsun. Burası filmler olacak. İşte burası da işte How I Met Your Mother. Yani diziler oldu gerçi. Hani hangi Slug'ı çekmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Dediğim gibi bu Codex sayfası tamamen size bir referans olacak. Ben sorulan sorular genelde hani iç içe şunun gibi post type, post status any, post type attachment olanlar. Mesela şöyle bir query'yi biraz detaylandıralım. Mesela post status draft olsun. Bunlar ne olabilir? Şöyle göstereyim. Pending, draft, future, başka ne var? Published var tabi, yayınlanmış olan. Post statüsü draftta olan, yani taslaklarda olan. Post type'ı da post olsun. Taslaklarda olan yazılarımızı çekiyor. Veya taslaklarda olan page'lerimizi çekiyor. Veya yayınlanmış olan page'lerimizi, yani yayınlanmış olan postlarımızı çekiyor. Bu şekilde kendi query'nizi oluşturabilirsiniz. Mesela post per page değeri var. O da şu şekilde. Bunu da ekleyelim mesela ona. Bir sayfaya 5 tane çeksin, 7 tane çeksin. Eksi 1 verirsek hepsini çeksin. Yani yayınlanmış post ne varsa çek gibi. Bakalım başka ne ekleyebiliriz? Date ile ilgili bir şeyler arıyorum. Direkt date parametresine gidelim. Olması lazım. Date parametresi. Tamam. Bakın. Şurada hani her satıra bir query'nin özelliğini yazıyoruz ya. Date query'sini vereceğiz. Date query'si de şöyle olsun. Array açtım. Year 2012, month 12, day 12. Yani 12 Aralık 2012'de yayınlanmış. Hatta şöyle yapalım. 12 Aralık 2012'de taslak olmuş bütün yazıları çek. Hatta bütün yazıları değil, 5-4 tanesini çek. Anlatabildim mi? Bu şekilde. Parametreleri buradan alıyorsunuz. Nasıl yapacağınızı buradan görüyorsunuz. Bugün sorulan bir arkadaşımızın sorusu vardı. Onun cevabı da aynen şurada. Bakın. Şu şekilde. Dedi ki bugün yayınlanan postları nasıl gösteririm? Öncelikle şu kısım normal klasik PHP'nin getDate fonksiyonu. Zaten bu WordPress ile alakalı değil. GetDate dediğimizde PHP o günün tarihini alıyor. Today Bir değişkenine atamış bunu. Ondan sonra az önceki gibi date query verip today'den year değerini çek, today'den month değerini çek, today'den day değerini çek. Sayısal değerini çek tabi burada. Yani bugünün tarihi neyse, atıyorum bugünün tarihi ne? 27 Eylül 2015. Buraya 27, today'i 27 Eylül 2015 olarak çekti. Date query'miz de 2015 olup, yılı 2015 olup, ayı işte Eylül olan, günü de 27 olan postları çek. Bu şekilde verdiğinizde bu arkadaşımızın sorusunu da burada cevaplamış olalım. Bugünün postlarını bu şekilde gösterebiliriz. Mesela dünün postlarını nasıl gösteririz? Bunda da bir eksi değer vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın mesela şöyle bir şey var. Bu da güzel. Şunu da gösterelim. Date'imizi silmeyelim. Bakın burada bir date kullanmamış gerçi ama şöyle demiş. Saat 9'dan sonra 17'den önce haftanın ikinci ve 6. günü arasında, hatta bu ikinci ve 6. gün dememiz normal. Birinci gün PHP kodda pazara denk geliyor. İkinci gün pazartesi. Altıncı günde cumartesi olur. Hadi bunu 5 yapalım. 2, 3, 4, 5 oldu. Hatta pardon 6 yapalım. Ne etti? Pazartesiden cumaya. Yani şu query ne yapıyor? Sabah 9'da akşamüstü 5 arasında pazartesi ve cuma günleri arasında, yani hafta içi mesai saatlerinde yayınlanmış bütün postları çek. Yani fantezi size kalmış. Nasıl kullanacağınız size kalmış. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hani bildiğin hani memur modu query bu. Hafta içi mesai saatlerinde yayınlanmış postlar. Bunların hepsi size kalmış. Bakın direkt tarihte verebilirsiniz. Date query biraz karışıktır yalnız. Kısma dikkat edin. Mesela bakın custom field'lar var. Şöyle o da mesela custom field belirlediniz bir tane renk diye. Bu rengi de şöyleydi. Bir saniye. Hı.
Şu şekilde. Mesela şu ne yaptı? Custom field, yani color değerini blue verdiğiniz, blue vermediğiniz, eşit olmayan, bakın burada da eşit olmayan demiş. Yani şu query şu an ne yaptı? İyice kafa karıştırdım ama mesai saatleri içerisinde, hafta içi mesai saatleri içerisinde yayınlanmış fakat color değeri blue verilmemiş olan postları çek. Yani laf vardır ya, ınının nınını çek yani. Bu şekilde istediğiniz postları çekebilirsiniz. Başka ne olabilir? Son eklenmiş postlar zaten hani klasik alın, şu son eklenmiş postlardır yani. Buna hiçbir şey vermediğinizde zaten son eklenmiş postları çeker. Şeye girelim. Order sıralama sorulabiliyor. Bakın mesela neye göre sıralayacağız? Array'e mesela şöyle yapalım. Şu karıştırdığımız şeyi silelim. Daha basit bir şey kalsın. Ne vardı? Ha. Şimdi mesela bu query'de ne dedik? Yayınlanmış olan bütün postları çek. Hatta yayınlanmış olan bütün postlardan 5 tanesini çek. Neye göre sıralayacağız? Order by değeri vereceğiz. Azalan mı artan mı? Onun için order değeri vereceğiz. Mesela şöyle bir şey verdik. Bir de. Ne oldu? Yayınlanmış olan 5 postu başlığa göre tersten sıralayarak, Z'den A'ya göre sıralayarak göster. Bunun tam tersi de ascending oluyor zaten. Title yerine neler verebiliriz? Onları görelim. Bakın bütün bilmeniz gereken bütün şeyler burada var zaten. Order by, bakın neye göre yapabiliyoruz? Hiçbir şeye göre yapma. Hani random. ID'ye göre, author'a göre, başlığa göre, isme göre, tipe göre, tarihe göre. Hani zaten klasik şu son yayınlanan 5 post. Hatta şöyle yaparsak ilk yayınlanan 5 post. Yani bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Dediğim gibi daha fazla uzatmayacağım. WP Query diye Google'da arattığınızda zaten query hakkında bütün bilgiler çıkıyor. Burası ile ilgili sormak istediğiniz bir soru olursa yazının altına yorum atabilirsiniz. Ben soru olarak gelmiş olan query'yi de posta ekleyeceğim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.